Ve mâ min dâbbetin fil ardı. Kullarım buyur ya Rabbi. Yeryüzündeki bütün canlılar var. Dabbe kelimesi Türkçe'de yani debelenen, dıbı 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 yürüyen. Yeryüzündeki bütün canlılar. Atlar mesela dık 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 yürüyor. Yeryüzünde hareket eden bütün tavşanlar hop hop zıplayıp yürüyor. Dabbe. Efendim insanoğlu da tangur tungur yürüyor mesela. Ve mâ min dabbetin. Dabbe düb böyle ses çıkartan fil ardı. Ve la tairin yeturu bi cenahihi. Gökte uçan kuşlar uçuyor. İlla umum emsa. Hepsi sizin gibi bir kavim onlar. Her bir canlı kendi türüyle uçuyor. Kuşlara bir bakın. Leyleklerin arasında efendim doğanlar, şahinler veyahut da serçeler yok. Leylekler kendi cinsiyle uçuyor. Güvercinler kendi cinsiyle uçuyor. Sığırcık kuşlar var mesela, öyle hareket ederler. Hep kendi cinsi. Bir bakın safkan öyledir. Kazlar kendi cinsiyle uçuyor. Ceylanlara bir bakıyorsun kendi cinsiyle. Çakallar kendi, aslanlar kendi aralarında. Peki sen Müslümansın, kafirlerle ne işin var? Ne işin var senin ya? Sen kendi cinsinden otursana. Camiye gitsene, namaza gitsene, ibadete gitsene, Kur'an'a gitsene. He? Her şey kendi cinsiyle dolaşıyor. Balinalar balina arkadaşlarıyla dolaşıyor. Her bir canlı kendi türüyle dolaşıyor. Bir kuşları inceleyin. Ayet ve ma min fil ardı ve la tairin yatiru bi cenahi illa umme emsalük. Hepsi bir ümmet. Karıncalar mesela. Karıncaların arasında efendim, tavşanların gezdiğini görüyor musunuz? Yok, karıncalar kendilerine göre bir yuva yapıyorlar orada. Karıncaların arasında efendim başka bir canlı yok, başka bir böcek hepsi. Hepsi kendi, bir bakıyorsun. O yuvadan hep karınca çıkıyor. O yuvadan bir bak arı, arıların hep arı. Yatıyru bi cenahi illa ümmem emsalukum. Ma farratna fil kitab min şey. Biz Kur'an'da hiçbir şey bırakmadık. Ana hatlarıyla Mevla bildirdi. Ayrıntılarını Resulullah Efendimiz Rabbimizin vahyiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ma yantıku anil heva, peygamberin konuştukları illa ile vahyun yuha. Kendisine vahiy, peygamber sallallahu aleyhi ve sellem açıklamasını yapmıştır. Allah ona o kabiliyeti vermiştir. Peygamberi devre dışı bıraktığın anda, peygambersiz din aradığın anda direkt kafir olur çıkarsın. Sümme ila rabbihim yuhşarun. Sonra hepsi Allah'ın huzurunda haşr olunacaklardır. Her bir canlı kendi yaratılış standardının dışına çıkıp cevru zulmettiyse, boynuzsuz bir koç boynuzu olan ona süstüyse onlar birbirini biliyorlar. Bak benim boynuzum yok diyor artık ne diyorsa ona. Efendim hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa anlaşır. Efendim ona diyor ki bak benim boynuzum yok. O da ona süstü, ona zarar verdiyse kıyamet günü ona diyecek ki sen bunu biliyordun, niye orada hayvanlık yaptın <laughs> diyecek. Yani onlar öyle olduğu için birbirlerine. Efendim halakallahu elfe ümme. Mevla 1000, 18.000 alemden 1000 tanesi dünyada. Sittemiye fil bahr. 600'ü denizde. Denizde daha fazla.
Yani 18 bin alemin 1000 tanesi, 17 bini Mevla bilir nerede oldukları. Efendim 1000 alemin 600 tanesi denizde ve arba'miye fil berri, 400 de karada yaşıyor. Burada evvelü şeyin yehlikü minazil ümme el cerat. Bu kıyamete yakın bu canlılar helak olmaya başlayacak. İşte mesela beni korkutuyor. Diyor ki şu işte gergedan işte 100 tane kaldı diyor. Yok şu kaplan işte 50 tane kaldı diyor. Yani bakıyorsunuz o nesil bitiyor. Diyor ki şu kuş vardı diyor falan. Kocaman bir de bir kuş, enteresan. Diyor ki 50 sene evvel diyor daha kalmadı diyor. Şu anda dünyada yok diyor falan. Bunlar helak olmaya başlayacaklar. Yani canlılar tek tek tek, bitkilerde de aynı mesela. Daha evvelden diyor 300 çeşit bitki vardı, meyve vardı diyor. Şimdi 30 tane kaldı diyor falan. Bu da tehlikeli. Onun tohumunu bulamıyorsun yani. O nasıl bir meyve falan. Çeşitli meyveler. Ama şu anda yok. Yani helak, dünya yok olmaya doğru gidiyor. Yani uzayın şeyi gibi, füze gibi patlaya patlaya gidiyor falan. Yehlikü minazilüm el cerad. İlk çekirge helak olacak diyor. Feyza heleke, eğer diyor o çekirge dünyada kalmayınca tetabeat misli nizam, yani şeyin tesbihinin ipinin kopmasını tırr döküldü. İzan kata hepsi dünya artık ondan sonra tehlike sinyalleri başladı demektir diyor. Elem terav ennallah yusebbihu men fis semavati vel ard. Görmüyor musunuz? Neyi ya Rabbi? Göklerde her şey Allah'ı tesbih ediyor. Bak gökler diyor. Demek ki göklerde bir melekler olduğu kesin. Başka canlılar var mıdır? Allahu alem. Ben var olduğuna inanıyorum. Çünkü 18 bin alemin 1000 tanesini dünyada bulduk da 17 bin nerede? Allahu alem. Resulullah Efendimiz Miraç gecesinde başka farklı canlılarla, alemlerle görüştüğünü söylüyor ama ayrıntı yok. Ayrıntısı yok. Burada elem terav görmüyor ennallah yusebbihu tesbih ediyor onu men fis semavat göklerde. Vel ardi dünyada, tam dünyayı anladık. Ve tair safa. Kuşlar da saf halinde. Kullun kad alime salatu ve tesbih. Hepsinin kendine ait bir tesbihatı, bir zikri var. Her canlı, onların mesela insanların dışındaki canlıların ölümü ecelle değildir, zikirledir. Kendilerine ait tayin edilmiş olan mesela efendim bir kurbağa günde 50 bin defa hak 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 diyor. Vrak vrak onlar hak hak sesi el hakku sesini çıkartıyor. 50 bin. Eşek bile 5000 defa diyor. İnsana 100 defa söyle diyorsun. Ben hucu değilim diyor falan. Ya eşek 5000 defa diyor ya. Acayip bir şey. Kâle alime kullu ve tesbih ayet. Herkesin bir kendine ait bir tesbihatı, bir zikri var. Balıklar mesela. Tesbih ediyor. Vallahu alim ma yef'alun. Vallahu Allah alimun bilir ma yef'alun, yaptıklarını Allah bilir. Tavaneke kerha diyor. İstese de istemese de bütün mahlukat beni zikreder diyor. Men katele usfuren, burası çok benim dikkatimi çekmişti. Çok önceden bu hadisleri okumuştum da bu hadis beni hala etkiler. Şimdi de sizinle paylaşıyorum. Men katele usfuren abesen diyor. Acce ilallahi azze ve celle yevmel kıyame.
Efendim benim küçüklüğüm Sakarya'da geçti. Orada köyde efendim küçükken böyle kuş avlardık. Bir defa kuş avlamış, serçeyi avlamıştık böyle. Aldım elime. Yani öyle üzülmüştüm ki çok küçücük bir şey de böyle küt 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 kalbi atıyordu falan. Onu bırakmıştım böyle pır diye uçuşunu hala hatırlarım. Şimdi men katele usfuren diyor abese acce ilallahi azze ve cel. Yani kıyamet günü bir serçe Allah'a da efendim serzenişte bulunacak. Ya Rabbim bu kulun beni boş yere öldürdü. Ben ona bir nimet değildim. Benim etimden ne çıkacak? Küçücük bir kuş idim. Yani beni keyfi olarak öldürdü diye velem yaktulü li menfa. Bir menfaat elde etmek için öldürmedi ya Rabbi diye kuş, serçe, çünkü Allah zikrediyor. Niye öldürüyorsun ya? Uçuyor ne güzel. Yani av mübahtır. Ancak yani çoluğun çocuğun et yememiş, ihtiyaç var da bir iki tane avladın. Tabiattaki de dengeyi bozmayacaksın. İşte onların da tabii kuralları var. O şekilde yaptıysan müsaade vardır. Av mübahtır. Ama adam bir öldürmeye başlıyor. Ta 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 15-20 tane 50 tane kaz öldürüyor, ördek öldürüyor falan. Yani 50 tane yiyeceksin mi? İki tanesini yiyor, gerisini bırakıyor. Bu ifsattır ya, ifsat, yok etmek. مَا مِنْ دَابَةٍ fil ardı illa alallahi rızka. Yeryüzünde bütün canlıların rızkı Allah'a aittir. Yani filin rızkını Allah onun ağzına göre yaratıyor. Karıncanın rızkını da Allah ona göre yaratıyor. Karıncanın yiyebileceği rızkı yaratıyor Allah. Hepsi çamurdan oluyor, toprak. Toprak şekilleniyor, filin rızkı oluyor. Toprak şekilleniyor, karıncanın rızkı oluyor. Bunu sen ayarlamıyorsun. Allah yapıyor. Veya la müstakarra. Onun yaratılış başlangıcını, karıncanın yaratılış bir nokta. Onu senin efendim bilgin falan yapmıyor. Bir filin başlangıç noktasını, bir efendim karıncanın başlangıç noktasını. Başlangıcını da bilirim, onun yaşayıp öleceği yeri de. Kullum fi kitabın mubin. Hepsi benim ilahi levh-i mahfuzda kayıtlıdır diyor Allah. Hiçbir şey tesadüf değildir. Letueddinel hukuka ila ehli yevmel kıyame. Kıyamet günü herkesin hakkını ödeyeceksiniz. Canlı olsun, hayvan olsun, diğer tabiat bile olsa. Tabiata da zarar vermeyeceksin. Yaş kesen baş keser demiş Fatih Sultan Muhammed Han. Tabiat, önde gelen ağaçları kesmek olur mu? Niye zarar veriyorsun? Hatta yukadül işatil celem işatil karna. İşte boynuzsuz koyun boynuzludan hak alacak. Meşhur burada hadis-i şerif var. Üstad Ebu Bekir'den. Bunun özetini arz edeyim. Kadının bir tanesine kedi musallat olmuş. Kedi musallat olunca kadın da ona kızmış efendim ve o kedi de miyav miyav diye diye o şekilde kedicağız açlıktan ölmüş. Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki şimdi diyor cehennem bana o kadar yakınlaştı ki diyor. Böyle sanki cehennem burada diyor yani. Elimi uzatsam cehenneme dokunacağım diyor. Denetir diyor minni ennar. Denet yaklaştı böyle. Cehennemi gösterildi bana diyor.
Bir de baktım ki diyor orada efendim bir kadıncağız çatır çatır yanıyor. Niye? Kediyi hapsediyor. Ona efendim kızdığı için yedirmiyor, içirmiyor. Mesela bazı evlerde efendim kediye vesaire canlılara bakıyorlar. Kedi evde saklanabilir, köpek evde olmaz. Yani sevapları yok eder, melekler girmez. Köpeğin yeri dışarıdır, kedinin yeri evdir, çocukların yeri evdir. Adam çocuğunu kovuyor, köpeği alıyor. Ya Allah Allah, yani evlat edinilir, köpek edinilmez ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şimdi köpeği de dışarıda eğer saklıyorsan, bir hevesin varsa o zaman onu yedir içir. Köpeği bağlayıp da hayvancağız orada efendim haftalarca aç bırakmak, o seni cehenneme götürür ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam meşhur beynema diyor en racülü yemşi feşte aleyhi ataş. Adamın birisi yolda giderken bir sahranın ortasında bir kuyu. Kuyuya indi, suyunu içti. Susamış adam, sıcak. Bir çıktı dışarı ki bir köpek orada efendim ıslaklıklar var kumun üstünde. Onları yalıyor. Susamış hayvancağız. Dedi ki ya bu köpek benim gibi susamış dedi ya. Üşenmeyeyim dedi. İndi kuyuya adam. Aferin ona. Ondan sonra kendi mes gibi böyle çarık diyelim. Onları doldurdu sularla çıktı. O köpeği su vardı. Köpek de içti suyu. <laughs> Mevla Celle Celaluhu bundan da onu affetti. Merhamet mi? Kullu zi kebidin ratbin. Her ciğer sahibine merhamet bizi cennete götürür. İnsanlık, insanlık, insanlık. Şefkat, şefkat, şefkat. Başka yolu yok. İşte Kur'an-ı Kerim bize özet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam açıklama yapıyor. Peygamberi devre dışı bıraktığın zaman adamı kafir eder. Bu hususta müthiş bir hadis-i şerif var. Ela inne utitül kitab ve mislu ma'hu. Dikkat edin, bana Allah bir kitap yani Kur'an nasip etti. Bir de onun benzeri yani hadis. Ela dikkat edin, yuşiku recülü şeb'an, karnı tok bir adam. Ala eriketi, sandalyeye yaslanmış kasavetli. Şimdi bazı hoca müsveddesi böyleleri çıkıyor. Aleyküm bi azel Kur'an, sadece Kur'an bize yeter. Fema vecettum fî min helal vel harfe ahillu, helali helal, haramı haram, bize Kur'an yeter. Kur'an-ı Kerim'de her ayrıntı yok ki. Sadece Kur'an bize yeten diyenler çıkacak. Ve ma vecettum fihi min haram feharrimuhu diyen böylelerinden sizi görmeyeyim. Böyle olan siz efendim olmayın. Yani bir baba der ya, oğlum bak ben seni orada görmeyeyim. Yani senin şu işi yaparken seni görmeyeyim. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de sizin böyle bir tavır aldığınızı görmeyeyim. Kur'an'ın helali haramı bize yeter. Olur mu ya? Kur'an-ı Kerim namazı kılın diyor. Nasıl kılacağız? Orucu tutun diyor. Nasıl? Faiz yemeyin diyor. Faiz ne? Şimdi ayrıntıları yok ki. Buğdayıdır, arpasıdır, tuzudur, orada altınıdır, gümüşüdür. Ayrıntılar.
Aman Allah'ım. Peygamberi devre dışı bırakmak dinsizliği. Allah onlara fırsat vermesin. La'anallahul vaşime vel müstevşimat. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın konu hızlı değişiyor. Dövme yapana da yaptırana da Allah lanet etsin. Vel mütenemmisati vel mütefellicati. Burada tüylerini yolduran, dişlerini seyrettiren, yani diş böyle aralarını açıyor, böyle fiyaka olsun diye. Yani diş bakımı değil bu. Efendim dişlerin arasını açıyor, efendim dişlerine şekil verdirtiyor vesaire. Bu şekilde bir de yüzdeki tüyleri böyle erkekler için bunlar doğru değildir. Yani şey yapılabilir ama onların böyle epilasyonla vesaire alınması hususunda erkekler beğenmek için, kadınlar beğenilmek için. Hılkat bu şekildedir. Bu konuyu da hemen şu şekilde hızlı arz edeyim. Yani bekar olan bir kızın bakım hususunda fetvası yoktur. Çünkü o daha evleneceği kişi belli değil. Kendini teşhir etmesine gerek yok. Evlenen bir bayan efendim onun da kocası belli olduğundan dolayı eğer tabii bir yapı, yani tabii bir insanın tabii yapısına uymayan bir özelliği varsa, işte meşhur kitaplarda kaşların arası kapalı böyle. Yani orada tıbbi olarak bir ufak müdahale gerekiyorsa olabilir. Ama kaş aldırmak, buna benzer şeylerin yapılması asla buna müsaade yoktur. Dikkat edelim, ahireti zayi etmeyelim. Bu hususta çok uzun rivayetler var. Şurada çok dikkat çeken bir hadis-i şerif. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Beni Neccar kabilesinin bölgesinde iken dediler ki ya Resulallah burada bir tane deve var, kaçtı. Efendim saldırıyor böyle, bazı deve de böyle şey yaptığı zaman tabiri caizse çıldırıyor böyle. Sahibine saldırıyor, ısırıyor vesaire. Korkuyoruz ya Resulallah. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kapıyı açın buyurdu. O şeye, bahçeye girdi. Dediler ya Resulallah deve sana zarar verir. Açın kapıyı. Açtı. Devenin yanına gitti. Deve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görünce feetahu fedaahu. Resulullah çağırdı onu. Ondan sonra fecahu vadiyan bifyetu ilel ardi hatta bereke beyni yedeyhi. Aynen. Diyor ki koca efendim kafasını aşağı doğru indirdi. Kafasını indirdi ve yere diyor böyle diz çöktü diyor. Hatu hitamen. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir yular getirin. Sonra ona bir yuları getirdiler. Sümme iltefete. Sonra deveyi bağladılar. Yani dehşet bir şey. Ondan sonra fekale ma beynes semai vel ard. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki gökte ve yerde ne varsa illa ya'lemu enni Resulullah. Hepsi benim peygamber olduğumu bilir.
İlla asil cinni vel insi. Ancak cinlerin ve insanların asileri bilmez. Bir defasında bir ağaç geldi sürünerek böyle, Buhari hadisi bu, böyle ayaklarını izlerini yerde sürerek geldi, Resulullah'ımıza secde etti. Öbür taraftan bir tane deve geldi böyle, koca da bir deveydi böyle, kocaman bir deve geldi geldi, ön ayaklarını küt yere indirdi, secde etti. Sahabenin huzurunda oldu bu. Sahabe efendilerimiz dediler ki ya Resulallah, ağaç seni tanıyor secde ediyor, deve seni tanıyor secde ediyor. Biz nasıl secde etmeyiz ya Resulallah? Buyurdu ki biz Allah'tan başkasına secde etmeyiz, bana itaat edin. Bana itaat edin buyurdu. Peygambere itaatsiz. Yani sen şimdi peygamberim Hazreti Muhammed diyeceksin. Hiçbir tarafın peygambere benzemeyecek. Yok takkeyi o taktı, yok sakalı o bıraktı, yok selamı o verdi, yok evvabini işrak kuşlağı o kıldı. Ama ben peygamberi seviyorum. Ya nasıl bir şey bu? Yani komutanım seni severim. O zaman nöbete git. Bu eşkıyaya karşı silahını al. Komutanım ülkemi severim, seni severim ama ben kışlada yatarım. Bu komutanı sevmek değil, bu ihanettir ya. Meseleyi net görmek lazım ya. Allah Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tam ittibaya bizleri muvaffak eylesin. Ezan-ı Muhammediye'nin yüceliğiyle ilgili müthiş bir hadis var burada. La yesmü meda savtil müezzini cün ve la insun ve la şeyun. Ezan-ı Muhammediye'yi okuyanın sesini Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah büyüktür. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü Muhammed, hayya alel salah, hayya alel felah. Bu ses nereye kadar çınladıysa Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Cinnun insun ve la şey'un. Cinler, insanlar her ne olursa illa şehide lehu yevmel kıyamet. Kıyamet günü ona şahitlik yapar. İbrahim Nehai rahmetullahi bir vadide oturuyormuş. Vadinin arkasında ara ara çıkar böyle Allahu Ekber diye yüksek sesle böyle efendim tekbir getirirmiş. Talebeleri üstadım ne yapıyor? Şahit tutuyorum dermiş. Şimdi siz de aşka gelip de camlardan Allahu Ekber diye <laughs> efendim mahalleyi kaldırmayın. Ancak demek oluyor ki böyle açık arazilerde vesaire Allah'ın mesela sahabe efendilerimiz yükseğe çıktıkları zaman tekbir getirirlerdi. Aşağıya indikleri zaman tehlil getirirlerdi, salavat ederlerdi. Men senne fil İslam sünnetün hasene. Kim İslam'da güzel bir çığır açarsa, güzel bir yol, efendim feumile biha. Mesela siz bulunduğunuz yerde bir medrese açtınız, ilim meclisini açtınız, güzel bir efendim dernek kurdunuz, orada sohbetler yapılıyor, vaazlar yapılıyor falan. Veya yani insan bir aşevi kurdunuz, bir yetimhane kurdunuz, bir cami yaptınız. Bir insan bir yerde diyor güzel bir şeyi başlatırsa o orada devam ettiği müddetçe ona sevap olarak yazılır. Orada o sevabı işleyenlerine de bir şey, bir sevap azalmaz. Hayra vesile olmak lazım. Arkadaşımızın koluna girdiğimiz zaman cennete götürmemiz lazım. Men senne fil İslam sünnetün seyyiye. Kim kötü bir yol başlatırsa fe'umile biha, o iş yapıldığı müddetçe kutibe aleyhi mislu vizrihi min amelihi, o kişinin günahı aynen devam eder. Adam bir kahvehane açtı, bilmem ne yaptı, eğlence salonları, bilmem internet salonları, bilmem barlar, kafeler. Ne yapıyorsun ya? Bir defa ömür süreceksin ya Rabbim bar, kafe bilmem ne işlettim, bunu mu diyeceksin ya? Bu haramlarla Allah'ın terazisine ne koyacaksın?
Ve la yenkusu min evzarim. O günah işleyenlerinde de bir şey azalmıyor. Hepsi kütür kütür o adama aman Allah'ım günah yazıyor.